Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Aslan torunumuz.
Fahriye Sultan nerede? Nereye sakladınız derhal söyleyin.
Kimin haddine saklamak? Vaziyeti öğrenince gazabından korkup kaçtı. Mani olamadım.
Bilerek mani olmadınız. Bu yüzden buradasınız. Bizzat siz istediniz kaçmasını. Derhal söyleyin. Nereye sakladınız?
Geldik sultanım.
Derviş hayır. Bırakma. Ne yaparım tek başıma? Ya hünkârımız gelirse? Ya beni teslim ederlerse?
Sizin için yapacağım tek şey bu. Daha fazlası değil.
Benden kaçarak kurtulabileceğini mi sanıyor gafil? Hı? Mümkün mü böyle bir şey?
Elbette kudretinizden sual olmaz. Bulur ve cezasını verirsiniz. Lakin o bir hanedan mensubu sultan. Deliyse de bizim delimiz. Sana yalvarıyorum. Ne olur canını bağışla.
Kızınız olacak hain beni zehirledi. Kardeşimi zehirledi. Hepimizin sonunu getirecekti. Hanedanın sonunu! Zinhar af yok. Layığı neyse onu bulacak.
Hüdayi Hazretleri, ben Fahriye Sultan. Sizinle konuşmak istediğim bir husus var.
Kusura bakma hanım kızım. Ben Fahriye Sultan diye birini tanımıyorum.
Nasıl tanımazsınız? Ben merhum Mehmet Han ve Safiye Sultan'ın kızları Fahriye Sultan.
Hadi bakalım çocuklar. Mektep vakti geldi. Derslerinize.
İçeri girmek istiyorsanız yapmanız icap eden bir şey var.